Seninle Yeniden yeni bölümde neler olacak? Mandar Raghav'dan intikam almayı başarıyor mu? Kirti ve Sunny gizlice evleniyorlar mı? Raghav neden Pallavi'yi suçlayacak? Bunların hepsi ve daha fazlası bu videoda. Mandar'dan Raghav'ın kendisini vurmasını ister yoksa Pallavi'yi öldürecektir. Herkes Raghav'a sakin olmasını, Mandar'ın dediğini yapmamasını ister. Mandar'ın kafasına heykel düşmüştür. O sırada Pallavi kurtulup Raghav'a doğru koşar. Mandar'ın kafasına heykeli atanın Sharda olduğu görülür. Herkes şok içerisindedir. Sharda, Mandar'ın katil bir psikopat olduğunu söyler. Kendisini terastan atanın da o olduğunu açıklar. Raghav kanıtların poliste olduğunu belirtir. Mandar yeniden Raghav'a saldırırken polisler gelir. Polis Mandar'ı alıp götürürken Vijay arkasından bağırır. Oğlunun bırakılmasını ister. Vijay yeniden Pallavi'yi suçlar. Milind abisine gerçekten mi diye sorar. Mandar her kötü gibi geri geleceğini söyleyerek gider. Sharda Raghav'a Pallavi'yi de alıp götürmesini ister. Mansi, Solucana'ya neden Vijay'in yanında olmadıklarını sorar. Ona yardım etmesi gerektiğini belirtir. Solucana, Vijay'in deli olduğunu söyler. Jaya da endişeli bekleyişini sürdürüyordur. Raghav ve Pallavi'den haber bekler. Kirti merak etmemesini, Sunny'nin yanlarında olduğunu vurgular. Jaya bunu Sunny'nin başka çıkış yolu kalmadığı olarak algılar. Pallavi ve Raghav eve gelirler. Pallavi Jaya'ya sarılarak onu çok özlediğini söyler. Raghav'ın Pallavi için bir sürprizi vardır. Elmas bir kolye hediye eder. Pallavi bunu çok değerli olduğunu söyleyerek kabul etmek istemez. İkili dans edip uyuyakalırlar. Pallavi sabah uyandığında kolyenin olmadığını fark eder. Raghav gürültüye uyanır. Neden bu kadar gergin olduğunu sorar. Pallavi kolyenin olmadığını söyler. İkili evi birlikte ararlar. Pallavi hemen polise gitmelerini ister. Jaya, Farhat ve Raghav üçlüsü bakışırlar. Raghav polis olayını Pallavi'nin yanında onaylar. Ama Raghav gümrükten kaçırdığı için polise gidemeyecektir. Farhat Pallavi'den işini ne zamana kadar gizleyeceğini sorar. Farhat evdeki personele para verip yollar. Suçluyu bulunduğunu söyler. Sunny de uzaktan olanları izlemiştir. Raghav'ın hırsızı yakalayıp neden gönderdiğini merak eder. Pallavi de haberlerde komiserin ameliyatta olduğunu öğrenir. Raghav'ın kendisinden ne sakladığını merak eder. Kirti'nin görüşmesi için ısrar eder. Raghav da Kirti'yi gözetimi altında tutar. Sunny, Raghav'ın yanına gelir. Ona Mandar konusunda yardım ettiğini, neden kendisine güvenmediğini sorar. Raghav kendi intikamını almak için yardım ettiğini savunur. Pallavi de sürekli Sunny'nin eve gelip huzursuzluk çıkarmasından rahatsız olmuştur. Sunny, kimse beni Kirti'den ayıramaz diyerek evi terk eder. Raghav, Kirti'nin kaçmasına engel olmak için onu odasına kilitler. Gelecek hafta yeni damat adayıyla evlenmesine karar verirler. Pallavi ise bunun doğru bir karar olmadığını savunur. Akşam bir buluşma ayarlanır.
Pallavi Kirti'nin odasına çıkar. Kirti ona yalvarır ve işe gitmek istediğini söyler. Pallavi kapıdan çıkarken Kirti'nin de arkasından çıktığını görmüştür. Hemen Raghav ve Jaya'ya haber vermek ister. Pallavi Raghav'ın meşgul, Jaya'nın da evde olmadığını öğrenir. Farhad'a da ulaşamamıştır. Jaya eve gelince Pallavi, Kirti'nin evde olmadığını söyleyecektir. Jaya bir aksilik istemediğini, Kirti'nin hazır olmasını ister. Pallavi ne yapacağını bilemez. Damadın ailesi gelmiştir. Kirti'yi görmek isterler. Sani ve Kirti evlenmiş olarak boyunlarında çelenklerle gelir. Kirti kocası Sani'ye misafirleri takdim eder. Misafirler ise Kirti'ye mutluluklar diler. Jaya ve Raghav'ı ise suçlarlar. Kirti Raghav Rao'nun ilk kez kaybettiğini söyler. Kirti Pallavi'ye de teşekkür edince Jaya ve Raghav ona bakar. Pallavi sarı ve mücevherleri vermeye gittiğini, Kirti'nin de onu odaya kilitlediğini söyler. Raghav ve Jaya onu suçlamaya başlar. Jaya Kirti'nin mutsuzluğunda Pallavi'nin de payı olacağını söyler. Jaya ve Raghav kızgın olarak ayrılır. Şimdi ise ne Raghav ne de Jaya Pallavi ile konuşmuyordur. Pallavi ise Sharda'yı arayıp onunla dertleşir. Sani de evin içinde Raghav'ın ne işler çevirdiğini takip eder. Nikhil eve geri döner. Hemen Pallavi'yi arar. Gampani töreninde onu görememekten üzüntü duyduğunu belirtir. Raghav ikilinin konuşmasını duymuştur. Pallavi'ye her ne kadar kızgın olsa da bu törenden geri kalmasını istemez. Pallavi, Raghav'ın bu hareketinden çok etkilenmiştir. Tören Deshmukh ailesiyle birlikte kutlanır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür eder, iyi seyirler dilerim.